Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Sen Çal Kapımı dizisinin güzel oyuncuları olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den. Evet arkadaşlar, dizimiz çok güzel ve ünlü oyuncularımızdan, Hanker çiftimizden gelen muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşmekteyim. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 11. bölüm fotoğrafları çıktı ve sizlerle paylaşmaktayım. Ve 11. bölümden gelen en muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Dizimiz çok güzel ve kadrosuyla birlikte müthiş değişiklikler olacak arkadaşlar. Kadroya yeni oyuncular dahil olacak. Ve dizimiz oldukça muhteşemliğe doğru ilerlemekte ve reytinglerde birinci yere tuttu ve zirveye doğru yükselmiş oldu. Tabii ki de muhteşem kadro, ekip ve muhteşem oyuncuların muhteşem oyunculukları sayesinde. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.